Merhaba sayın dinleyiciler, arevelkcenter.com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Fahreddin Aboszoda'nın yaşamı ve ölümü üzerine kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. 12 Ağustos'ta Haydar Aliyev'in Alikram Hummatov ile ikinci görüşmesi gerçekleşti. İlki 10 Temmuz'da yapılmıştı. Görüşmeler sonuçlar vermedikçe Haydar Aliyev saldırıya geçti. 16-17 Ağustos tarihlerinde Azerbaycan Parlamentosu'nun Talış-Mugan Özerk Cumhuriyeti ile ilgili ortaya çıkmış durumun kınandığı olağanüstü bir oturumu düzenlendi. Haydar Aliyev'in destekçileri Lankon'da protestolar düzenlediler. Protestolar durumun tırmandırılmasını ve kan dökülmesini istemeyen Talış-Mugan Özerk Cumhuriyeti'nin yetkilileri tarafından hiçbir şekilde bastırılmadı. Ancak 23 Ağustos'ta protestocuların toplandığı askeri birliğin karşısındaki meydanda ateş açıldı ve iktidar kaynakları 3 kişinin öldürüldüğünü iddia etti. Ne de olsa yaşananlar şüphe uyandırıyor. Ciddi askeri kaynaklara sahip olan Talış-Mugan Özerk Cumhuriyeti'nin yetkilileri Aliyev taraftarlarına ve Bakü'ye karşı hiçbir zaman güç kullanmadı. Protestoya silahlı müdahale etmeleri ve protestoculardan direnme görmeden derhal durmaları için bariz bir neden yoktu. Ama o gün 23 Ağustos'ta Talış-Mugan Özerk Cumhuriyeti düştü. Alikram Hummatov başta olmak üzere liderlerin çoğu tutuklandı. 1 Eylül 1993'te Talış-Mugan Cumhuriyeti'nin düşmesinden kısa bir süre sonra Fahreddin Abbasov'un babası Bılaband'da öldü. 10 Eylül'de ise annesi felç geçirdi. Olaylar Abbasov'un görüşlerini değiştirmedi. Talış-Mugan Cumhuriyeti'nin kurucularının tutuklanmalarına, birçok aktivistin ülkeyi terk etmesine rağmen Abasov mümkün olduğu kadar uzun bir süre Azerbaycan'da kaldı. 1993 yılının Ekim ayı sonunda Avaz Sadıkov'un yerini alarak ülkenin tek Talış gazetesi olan Tolışi Sado'nun başına geçti ve Eylül 1994 yılının sonuna kadar gazetenin baş editörü oldu. Eylül 1994'te Alikram Hummatov, eski Azerbaycan Savunma Bakanı Rahim Gaziyev ve birkaç kişi daha Milli Güvenlik Bakanlığı'nın gözaltı merkezinden kaçtılar. Bir yıl önce Eylül 1993'te ülkede kalan Azerbaycan Halkları Eşitlik Partisi'nin birkaç üyesi partinin faaliyetlerini durdurma kararı almıştı. Ancak Ocak 1995'te Şaglaser köyüne yapılan başarılı kaçıştan sonra Azerbaycan Halkları Eşitlik Partisi'nin yeniden kuruluş kongresi düzenlendi. Kongreye açıklama gönderen Alikram Hummatov, partinin yeni genel başkanı Fahreddin Abasov ise 3 yardımcısından biri olarak seçildi. Ancak Ağustos 1995'te Hummatov yeniden tutuklandı. Bu nedenle parti çalışmalarına devam etmedi.
Böylece Fahreddin Abasov kısa bir süreliğine kendisi için de beklenmedik bir şekilde Azerbaycan Halkları Eşitlik Partisi'nin bir üyesi oldu. Ayrıca 1995 yılında Azerbaycan Yayınevi Tolışi Sado gazetesinin yayınlanmasını fiilen yasakladı. Abasov Haziran 1995'te Moskova'ya gitti. Kasım ayında ailesi de yanına taşındı ve sonunda Bakü Devlet Üniversitesi'ndeki işinden ayrıldı. Bundan sonra Tolışi Sado, Novruzali Mamedov'un yeni baş editörü olduğu 2020 yılına kadar çalışmalarını tamamen durdurdu. İlk 10 yıllık göçün zor dönemi başladı. 1996'da Aboszoda'da ailesiyle birlikte 2002 yılına kadar yaşadıkları Tver Oblast'ına ve ardından Petersburg'a taşındı. 2002 yılına kadar yaşam koşulları ile genel siyasi durum herhangi bir sosyal veya bilimsel çalışma yapmasına izin vermedi. Ancak Petersburg'da Hilal Mamedov, Cafarov ve Zabil Maharramov ile birlikte Tolış gazetesinin yayınlanmasını organize etmeyi başardı. Gazetenin sayfalarında Talış edebiyatı, kültürü ve tarihi ile ilgili köşe yazılarının yanı sıra ağırlıklı olarak Azerbaycan'da Talışların karşılaştığı sorunlara ve olası siyasi çözümlerine dikkat çekilmiştir. Örneğin Aboszoda'da Azerbaycan'daki ulusal soruna çözüm olarak hep Talış özerkliğinin kurulmasını önermiştir. Gazete Talış-Mugan Özerk Cumhuriyeti davasındaki tutukluları savunmuştur. Gazetenin faaliyeti Avrupa Konseyi'nin baskısı altında bu davadaki son tutuklu Alikram Hummatov'un 2004 yılında serbest bırakılmasından sonra sona erdi. Aboszoda'nın küçük kardeşi Akif göçün ilk yıllarında ona özel yardım sağlamıştır. Eylül 2002'de Aboszoda'da Petersburg'a taşındıktan kısa bir süre sonra Akif Moskova'da vuruldu. 2004 yılında anneleri Bagimaga Bılaband'da öldü. Aboszoda'da memleketinde düzenlenen cenaze törenine katılamadı. Hayatının Petersburg döneminde Minsk'te yaşayan hayırsever ve eğitimci Kakhin Abilov ile tanıştı. Diğer aktivistlerle beraber Abilov çeşitli Talış kitaplarının yayınlanmasını desteklemeye başladı. 2002 yılında Sadıkhzoda'nın Azerbaycan dilinde Talışça gramer kitabı ve Mamedov'un Talış şairi ve eğitimcisi Ahmedzade'nin seçilmiş eserlerinden derlediği kitap yayınlandı. Aboszoda'da her iki kitabın da editörüydü. 2003 yılında Sayyad'ın Talış Şiirleri koleksiyonu ve Aboszoda'da tarafından yazılan ilk Rusça-Talışça konuşma kılavuzu yayınlandı. Bu sıralarda Rusça-Talışça sözlüğü üzerinde çalışmaya başladı. 21 Ağustos 2003 tarihinde Moskova'daki Talış aktivistleri 2006 yılından beri Talış kültürünün dirilişi için uluslararası fon haline gelen Talış Kültürünün Dirilişi için Rusya Fonu'nu kurdu. Fonun ilk başkanı Namık Azimov'du. 2005-2010 yıllarında ise Azer Mamedov'du.
Talış Kültürünün Dirilişi için Uluslararası Fon eğitim çalışmalarına devam etti ve sayesinde 2003 yılında Zabil Madozh'un şiir kitabı, 2004'te Talış Masallar Koleksiyonu, Ashrafi Sarkhan'ın Hikayeler Koleksiyonu, Ali Nasir'in şiir koleksiyonu ve 2005'te Khilgat'ın Gazeller Koleksiyonu yayınlandı. Aboszoda bahsi geçen kitaplardan ilkinin editörü ve diğerlerinin derleyicilerinden biriydi. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bir sonraki yayınımızda kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.